Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Biliyorsunuz ülkemizde ciğerlerimizi yakan orman yangınları var. Ne düşünüyorsunuz orman yangınları ile ilgili?
Evet, ciğerlerimiz gerçekten yandı. Tüm Türkiye'de 217 idi sanırım. 217 noktada başlayan yangın tüm Türkiye'nin canını yaktı. Bizler emeklilikte yaşa takılanlar, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri olarak bugün Antalya'ya geldik ve tesadüfen sizin de bu mikrofonunuzla evet karşılaşmış oldum.
Aa, öyle mi?
Birlik beraberliğimizin var olduğu bir süreci taşımak zorundayız. Antalya Dernek Başkanımız Yeşim Hanım ve Yönetim Kurulu artı İstanbul Dernek Başkanları, Başkan arkadaşım, yönetim kurullarının kendi harcamalarından kısıp da biz de varız dediği bir noktada bugün onları temsilen ben Antalya'dayım. Yangınlar hakkında ne düşünüyoruz sorusuna tekrar gelirsek, bir daha tekrarlanmamak üzere önlemlerimizle, çözümlerimizle hayatımızı sürdürmek istiyoruz. Binlerce canlılar diyeyim daha doğrusu, telef oldu lafını da kullanmak istemiyoruz çünkü onlar da nefes alıyorlar. Bizler gibi, insanlar gibi. Yok oldu gittiler. Ağaçlarımız, oksijenimiz gitti. Tekrarlanmaması tek dileğimiz.
Siz inanıyor musunuz? Ama siyasi, ama terörize, ama vesaire bir sabotaj olduğuna inanıyor musunuz?
Yani tabii bu
Yani 12 yaşında çocuk yaktı diye bir dedikodu veya söylentiyle beraber aldı başını gidiyor. Bu kadar masum mu bu yangınlar?
şimdi bunun tabii siyasi boyutu, terör boyutu araştırılması gereken bir konu. Küçük iki tane 16 yaşında reşit olmayan çocuğumuz üzerinde işte şüphelerden dolayı yol yüründü. Onun araştırılması hükümetimize kalıyor.
Araştırırlar mı sizce?
Yani araştırılmasını umuyoruz. Çünkü sebep olan birileri varsa bu haliyle yanan canlarımız var. 8 kişi vefat etti biliyorsunuz. Binlerce canlı yine öldü. Bunun sorumlularının da bulunması gerektiğine inanıyoruz.
Şimdi başkanım mesela ben size şunu sorayım.
Evet.
Daha önce biliyorsunuz FETÖ olayları araştırılsın diye İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi önerge veriyor, reddediyor AK Parti ve MHP grubu.
Evet. Evet.
PKK terör örgütü araştırılsın diye önerge veriliyor, reddediliyor.
Evet.
Mesela 10-11 sene önce Güvercinlik'te, Bodrum Güvercinlik'te yangın olmuştu yine böyle.
Evet.
Yandaşlar yaktı diye Sayın o zamanki Bakanımız Veysel Eroğlu'na Otel inşaatı için, imar planı aşma için yakılmıştı. Onun için yandaşlar yaktı. Doğru mu demişti. Bunu söyleyen şerefsizdir.
Haberlerde.
Bunu da eğer imar açan daha büyük şerefsizdir dedi.
Evet.
Ve dediği alanda şu an Titanic, Bodrum, Deluxe Otel diye bir yer açıldı.
Evet.
5 yıldızlı. Yani biliyorsunuz söylemlerle yaptıkları ve icraatları hiçbir zaman uyuşmayan bir yönetim tarzı var şu an ülkemizi yöneten.
Evet.
Yani devletimize, milletimize lafımız yok siyaset olarak.
Evet.
Siz bu siyasetin, AKP siyasetinin temiz olduğuna, suçsuz olduğuna inanıyor musunuz?
Şimdi bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı insanıyız. Halkız ve hükümeti oluşturan, vatandaşlık görevimizle oluşturan bizleriz. Verilen sözler mi var? Verdiğiniz örnekle birlikte şahit olduğumuz durumlar da var. Şu anki aşamada bunların tekrarlanmayacağı ya da söz verilip de tutulmamazlığına şahitliğimizde bizler vatandaş olarak bir silkelenmemiz gerektiğine inanıyorum. Niye? Bu söz verildi ama tutulmadı. Ben vatandaşlık görevimi yerine getirmekte seçim zamanında nasıl o vekilleri meclise gönderdiysek bir haliyle de her türlü gerekeni yapacak bir gücüm var benim.
Yeni jenerasyonu sağlayabilecek imkanımız var vatandaşlar olarak.
İmkanımız var tabii ki ama buradaki söylenenle icraatın farklılığı elbette ki bizleri düşündürecek.
Tabii. Evet.
Halk olsun içinde,
Değil mi?
çözüm olsun, insanca yaşanabilir bir ortam olsun.
Mesela sadece yanan hayvanların yerine yenisi verilecek veya şu bu. Yani bu kadar basit mi? Yani yanan hayvanlara yenisi verilecek. Sonuçta birinden alıp yine birine vereceksin. Orada canlar yandı yani. Orada canlar yandı.
Yani düşündüğünüz zaman bir canlı olarak içimiz yandı. Çok fazlasıyla yandı.
Hı?
Telafisi elbette ki çok zor. Geçim kaynağı olan ablalarımız, amcalarımız, babalarımız bir haliyle bunun çözümünde bu uygulanacaksa yanmışlığın da acısını taşımamız gerekiyor.
Mesela bir hafta önce uçağımız yok diyen Orman Bakanı, Tarım Bakanı bir hafta sonra bizim uçağımız çok diyebiliyor.
Evet.
Yani çok tutarsız söylemler de var.
Valla bunlar tabii bizim de sosyal medyadan izlediğimiz kadarıyla aldığımız bilgiler doğrultusunda keşke bugün 12. gün bu kadar zaman sürmemiş olsa, bu kadar imkanlara sahip olup da bu kadar süreç geçirmemiş olsaydık.
Yani
Hala yanan ilçelerimiz var.
mesela biliyorsunuz şarkıcı Yusuf Güney'in de Gündoğmuş bölgesinde söndürme çalışmalarının aksatıldığı ve havaya ateş ettiği için gözaltına alınma, yani bunu tahammül edemeyip gözaltına alınma durumları olmuş havaya.
Bilmiyorum hiç.
Tabii ki havaya ateş etmesi bir sanatçının ya da bir vatandaşın tasvip edilecek bir hareket değil.
Evet.
Ama gerçekten de ihmal olduğuna da inanıyor musunuz? Mesela böyle şeyler de yansıyor biliyorsunuz basına, haberlere.
O kadar çok bilgi kirliliği var ki ortamda. Bizler de vatandaş olarak neye inanacağımızı şaşırıyoruz.
Evet.
En iyi açıklamaları ama muhalefet olsun ama hükümet olsun. O ayrıştırmalardan uzak ortak bir dille bizlere gerçekleştirirlerse inancımızla.
O zaman alanınızda hakim olduğunuz konuya sorayım.
Buyurun.
EYT.
Yani bizim işimiz siyaset değil esasında.
EYT başkanısınız.
Evet, evet. EYT Dernek Başkanı.
EYT dernek başkanısınız.
Marmara EYT Federasyonu Başkanıyım.
Öyle mi?
Evet, 23 tane ilimizde 23 derneğin toplamıyla oluşan bir federasyonumuz var.
Federasyonumuz var.
Evet.
Burada biliyorsunuz size de defalarca sözler verildi.
Evet.
Namus şeref sözüden.
Evet.
Biz her zaman bunu bütün röportajlarımızda EYT'lilerin sesi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü niye? Verilen söz var, yerine getirilmeyen vaatler var.
<laughs> İçimizi acıtan bir cümleler bunlar, yerine getirilmeyen.
Ne yapacağız şimdi? Verilir mi bu söz, yerine getirilir mi? Tutulur mu acaba artık EYT'lilerin özlük hakları verilir mi?
Vermeyeceklerse biz de gerekeni yapacağız.
Yapacağız.
Yani biz bir sivil toplum kuruluşuyuz, biz bir baskı unsuruyuz. Türkiye'nin bütün illerinde örgütlenen hem temsilciliğimizde hem resmi derneklerimizle var olan bir topluluğuz. Her evde EYT'li var. Her seçim döneminde de bu vaatler veriliyor. Ama seçim sonrasında vaat verenler dahi başka algılarla bizlere maalesef ki çözüm sürecine girmiyorlar. Şu durumda muhalefet partileri tamamen haklısınız diyor ve bizim üzerimizde bu haklılığımızla ilgili gerekli çalışmaları yapıyorlar. İktidara talipler, iktidara taliplerinde de biz de diyoruz ki muhalefeti iktidar, iktidarı muhalefet yapabilecek bir güçteyiz.
Yani şunu diyorsunuz, biz varsak siz varsınız, siz yoksanız biz yokuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
Bu kadar. Siyasi mesajı göndereceğiz seçimde, sandıkta diyoruz.
kesinlikle. Zaten yerel seçimlerde biz özellikle büyük şehirlerde görmeyeni görmedik.
Biliyorsunuz emekliler ve emeklilikte yaşa takılanlar olarak parti kursanız kendi başınıza iktidar olabilecek kadar güçlüsünüz yani.
Güçlüyüz. Ama kesinlikle, kesinlikle ama bir siyasi parti olma düşüncemiz de yok.
O sayı, o çoğunluğa sahipsiniz.
Biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Tabandaki sorunları tavana taşımakla misyon edinmiş bu uğraş içerisinde anayasal haklarımız için mücadele etmiş bir topluluğuz.
Evet.
İnanıyorum ki topluluğumuz her şeyin bilincinde, her şeyin yapılanı unutmayacak. Hala da görmeyen, hala da duymayan, hala da farklı algılarla emeklilikte yaşa takılanların ya da bir ABO mağdurlarının ya da bir staj mağdurlarının anayasal haklarından mahrum bırakılmasına bizler de kayıtsız kalmayacağımızı özellikle belirtiyoruz, altını çiziyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Abicim merhaba.
Merhaba.
Konumuz yangınlar.
Evet.
Biliyorsunuz ülkemiz yanıyor.
Evet.
Ciğerlerimiz yanıyor. Oksijen kaynaklarımız yanıyor.
Yerlerimiz yanıyor. Evet.
Sadece bizim Türkiye'yi değil, bütün dünyayı etkileyen bir yangın bu aslında.
Evet. Evet. Evet.
Evrensel bir olay.
Evet.
Biliyorsunuz doğal afet.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Sizce siyasi ya da terörize bir eylem mi? Sabotaj var mı gerçekten?
Şimdi kardeşim şunu söyleyeyim. Yani bugün diyorlar ki işte 16 yaşında bir çocuk yaktı diyorlar. Bu benim mantığıma sığmıyor. Bugün 16 yaşında bir çocuk aklı oyunda.
Evet.
Yani şunu diyebilirim.
Bir 12 yaşında diyorlar, bir 16 yaşında diyorlar.
Şunu diyebilirim.
Gerçekten bilgi kirliliği var ya.
28 Temmuz'da bir yasanın onaylanıp da 29 Temmuz'da orman yangınlarının çıkmasının altında, yani ben şunu söyleyeyim, öküzün altında buzağı ararım. Öküzden buzağı olur mu? Olmaz. Yani mantıklı düşünürsek, işte 28 Temmuz'daki çıkan yasada diyor ki yanan orman alanları diyor, orman hükmünü kaybetmiş yerler Kültür Turizm Bakanlığı'na devralır. Ha bu ne demek? Bir nevi imara açmak demek.
Zaten memlekette de yabancı sermaye, Katar'la aşkı vesaire varken, yandaşları besleme, doyurma aşkı varken ben buna diyorsun AK Parti'yi masum bulmam diyorsun.
Aynen, aynen, aynen. Evet, evet. Mümkün değil, mümkün değil. Yani
İktidarı şu anki iktidarı. Yani devlete millete bizim lafımız yok. Ama AKP'yi eleştiriyoruz.
devlet farklı bir şey.
Tabii devlete millete lafımız yok.
Devlet bir kuruluş.
Tenzih ederek söylüyoruz.
Evet. Ha, devlet farklı bir kuruluş.
Evet.
Devleti yönetenler. Devleti yönetenler farklı bir kuruluş.
Tabii siyasi partiler, göreve getirilenler tabii.
Evet. Evet. Ha, bu halkın oyuyla gelmiş.
Evet.
Halka hizmet etmek için var olanlar halkı unuttu. Başka yönlere çekildi artık iktidar.
Evet, verilemeyen sözler, yani yapılamayan vaatler, ondan sonra biliyorsunuz atanamayan öğretmenler, atanamayan bir sürü memur grubu.
Verilemeyen sözler. Aynen. Evet, evet. Evet. Ha, şimdi diyorlar ki, örnek veriyorum, bakanın biri diyor elimizde uçak yok. Türk Hava Kurumu'nda 6 tane uçak var.
Bir hafta sonra da diyor bir sürü uçak var diyor.
Ha, 6 tane uçağımız var. Bunların bakımı 4 milyon dolarla bu uçaklara ayağa kalkabilirken bugün Rusya'dan günlüğü 1.3 milyon dolar 3 tane uçak kiralanıyor.
Evet.
Madem para yok, bu 1.3 milyon dolar nereden bulunuyor?
Anladım. Şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, ben bu uçakların tamir edilmesini, revize edilmesini sponsor olmak istiyorum İstanbul Büyükşehir Belediye olarak.
Evet. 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 Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi belediyeler bir nevi önder olmaya çalışıyor. Aynısını Antalya Muratpaşa Belediyesi'nde de gördük. Ümit Uysal dedi ki helikopter kiralamak istiyorum, bakanlık izin vermedi. Devlet olarak bunu sen yapamıyorsan yerel yönetimlere fırsat ver.
Evet.
Adam diyor ki uçağa, helikoptere kendim binmeyeceğim. Kiralayacağım, Orman Bakanlığı'na devredeceğim diyor.
Evet.
Kirası bana ait. Buna bile fırsat vermiyorlar yani bu ülkede.
Mesela Mansur Yavaş internet olmayan Ankara'nın kırsal kesimlerine internet götürdü.
Evet. Evet.
Bunu devlet götüremez miydi?
İstese Yani en ücra köşeye kadar ulaştırabilir bugün.
Evet.
Ama böyle bir niyetleri yok. Yani halka hizmet diye bir şey yok. Ben bunu görüyorum.
Hizmetkar olmaya geldik dediler ama.
O ilk dönemden.
İlk dönem iyi miydi?
Yani çıraklık, ustalık, çıraklık kalfalık dönemi iyidir. Ustalık döneminde artık birilerine çalışmaya başladılar.
Çöküş mü başladı?
En kötü örnek Katar.
Katar, akrabalar, yandaşlar, eş dost.
Heh. Akrabalar, yandaşlar, eş, dost. Aynen öyle.
Hani o zaman Muharrem İnce'nin dediği noktaya mı geliyoruz? Kayınpeder, enişte, çok para var bu işte mantığıyla yönetiliyor bu.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani 2019 seçimlerinde Devlet Bahçeli'nin bir sözü vardı.
Oraya mı geliyor? Hı.
Beka sorunu. Beka sorunu şu anda yaşıyoruz.
Yaşa.
Seçimde beka yoktun.
Ama yani Devlet Bahçeli sayesinde biliyorsunuz daha önce AK Parti açılım muhabbetlerinde HDP ile birlikte çok güzel hareketler ediyordu.
Seçimde evet.
Ha burada davul zurna PKK'lı karşılıyordu.
Evet, evet. Aynen, aynen, aynen.
Şimdi ve onlarla beraber andımızı kaldıramadılar.
Evet.
Şimdi MHP ile beraber kaldırdılar andımızı.
Kaldırdılar, aynen.
TC'yi kaldırdılar.
Evet, TC'yi kaldırdılar.
İstiklal Marşı'nın bestesi iyiydi, güftesi şu tartışılır denmeye başladı.
Evet, evet, evet.
Yani kaç senedir tartışılmayan marşımız bile tartışılmaya başladı.
Aynen.
Bestesi, güftesi vesairesi.
Aynen, aynen.
Yani bunlar tartışma konusu olabilecek değerler mi?
İşte esas beka sorunu bunlar.
Bunlar da.
Bunlar.
Buradan Devlet Bahçeli'yi uyarıyoruz o zaman.
Yani şimdi
Memleketin değerleriyle, mihenk taşlarıyla oynanmasın diyor.
aynen doğru söylüyorsun. Yani şimdi beka sorunu şu anda yaşanıyor.
Tamam.
Onlar seçimde koltuk kaybetme derdinde beka sorununa düştüler. Onlar kendi bekasını yaşıyordun.
Evet.
Şu anda halk bir beka yaşıyor. Bugün evet.
O zaman siz bu yangınlarla ilgili de diyorsunuz ki siyasi parmak var.
Benim görüşüm öyle.
Siyasi parmak.
Evet.
Yani bir 12 yaşında, 16 yaşındaki abi kardeşim bir masumane bir davranışı değil yani.
Yani bir yasanın 28 Temmuz'da evet. 28 Temmuz'da bir yasanın çıkıp da 29 Temmuz'da bu orman yangınlarının başlaması,
Evet.
az önceki dediğim konuya geldim. Yani öküzün altında buzağı aramak gibi bir şey bu.
Evet. Abi fikirlerinizi beyan ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir tane daha EYT'li abim görüyorum. Onunla da konuşalım. <laughs> Abi EYT maskemiz.
Evet.
Ya biliyorsunuz biz zalimlerin değil, ezilenlerin sesi tarafı olmayı düşünüyoruz. Biz YouTube kanalımızı kurarken, Büyük Sistem TV kanalımızı kurarken biz bunun yeminini ederek yola çıktık.
Evet. Evet.
Ve size de büyük sözler verildi.
Evet.
Ve biz her zaman sizinleyiz. Ama şu anki önceliğimiz tabii yanan ormanlarımız.
Evet.
Çok güzel ormanlarımız, yeşil alanlarımız, 150-200 senede yetişen ağaçlarımız, çam ormanlarımız vesaire resmen katledildi.
Maalesef. Evet.
Sizce siyasi ya da terörize bir eylem mi? Yoksa bir siyasi eksiklik mi var? Ya da normal doğal olay mı?
Valla ben bu işin terörize değil organize olduğunu söyleyeyim size. Çünkü biraz önce arkadaş söyledi. 28 Temmuz'da resmi gazetede yanan orman alanlarının tasarrufu eğer Turizm Bakanlığı'na devrediliyorsa burada bir soru işareti var. Bu çok önemli bir şey. Sanki birisi düğmeye basmış ve 29 Temmuz'da Türkiye'm cayır cayır yanıyor.
Şu mu yani? Şu mu?
Büyük bir Türk atasözü der ki, yangından mal mı kaçırıyorsun? Bunu mu yapıyorlar şu an?
Evet, yani gözü olan, evet gözü olan açsın baksın.
Yangından mal mı kaçırıyorlar?
Aynı ülkede yaşıyoruz. Aynı ülkede yaşıyoruz. Neden çıktı bu yangınlar? 28 Temmuz'da dahi bir tane orman yangını yokken nasıl çıkıyor bu yangın?
Yani şunu diyoruz. Eskiden yangından mal mı kaçırıyorsun derken, şimdi bunlar yangınla mal mı kaçırıyor?
Yangınla mal kaçırıyor. Aynen öyle.
Yangınla mal kaçırıyor.
Evet evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Fakat ben şuna çok üzülüyorum. Benim halkım niye uyuyor? Görmüyor mu? Allah bize akıl fikir vermiş.
İşte Allah dediniz ya. Onu da çok kullanıyorlar ya.
Evet.
Oradan 5-0 golü yiyoruz zaten.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben zaten 2002 yılından beridir Müslümanım bile demiyorum. Eğer Müslümanlık buysa ben Müslümanlığı bile reddeden bir insanım.
Yok yok. Şimdi ya bu evet bu şekilde yaşanmaması gereken bir şey.
Eğer buysa ben asla Müslümanlıkta asla tabii tabii. Tabii tabii aynen öyle.
Bütün yeni çıkan telefonları biliyorsunuz.
Evet.
Android ya da iOS serisi vesaire kendini güncelliyor.
Evet. Evet. Evet.
Dinler de işte Hristiyanlık, Musevilik vesaire de biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de en son güncel halini aldı. O da güncellendi.
Evet. Evet.
En son güncellenmiş hali Kur'an-ı Kerim'dir. Yani bizim inandığımız Kitab-ı Kerime'dir.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunun değişik değişik. Biliyorsunuz bizim Diyanet İşleri Başkanımız bugün ak dediğini yarın kara diyebiliyor.
Evet.
Mesela bugün yangınımız var. Ben en son Cuma namazına gittiğimde Elazığ depreminin haftasıydı.
Evet. Evet.
Elazığ için Müslüman din kardeşlerimiz için para toplayacağız demişlerdi.
Evet. Hı hı.
Somali insanlar için para topladılar.
İşte şimdi
Şimdi de yangınlar var. Buralar için para toplanması gerekirken 30 milyon dolar yine Somali'ye bağış imzalandı.
neden benim halkımın ihtiyacı varken Somalili benim herhangi bir vatandaşımdan çok mu daha değerli? Bakın dine tekrar geri döneceğim ben. Bütün hak ve batıl dinlerin tek amacı vardır: güzel insan olmak.
Evet.
Anlatabildim mi? İster hak din olsun Allah tarafından gelen ya da insanların kendi yarattığı dinler olsun. Hepsinin hedefinde güzel insandır.
Şu an Somali'den daha kötü insanlar var Manavgat'ta, Marmaris'te, Muğla Akyaka'da, Bodrum'da, Denizli Buldan'da, Türlübey'de.
Aynen öyle. Aynen.
Ben Denizli Buldanlıyım.
Evet. Evet.
Orada daha mağdur olan, Somali'den daha mağdur insanlar var.
Evet. Evet.
Buradan yetkililere söyleyelim abi. Şu an ülkemiz Somali'den daha mağdur.
Söyleyelim. Kesinlikle Somali'den daha mağdur. Benim insanım Somalili bir vatandaştan, bir insandan da çok çok değerli.
30 milyon dolar önce bize lazım.
Önce bize lazım.
Önce bize lazım 30 milyon dolar.
Önce bize lazım. O yüzden hani bizi evet kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Ve o para bizim paramız. Kafanıza göre dağıtamazsınız. Doğru mu?
Benim paramı Somali'ye değil, benim kendi vatandaşıma vermek durumundasınız.
Ve Somali'de biliyorsunuz Fethullah Gülen cemaati, Sayın Hoca Efendi Hazretleri çok etkin bir cemaat.
Evet, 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 evet.
Hala niye onun yarım bıraktığı okullara ya da yollara, köprülere biz para gönderiyoruz? Hala Fethullah Hoca Efendi Hazretleri'nin yarım bıraktığı işleri niye tamamlayacağız diye uğraşıyoruz?
Vallahi işte onu onlara sormak lazım. Bizimle <laughs> uzaktan yakından bir alakası yok.
Ya zaten yıllardan beri Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri dediği adam Somali'ye yardım topluyordu.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Yıllardan beri topluyor. Hatta kurban derileri, kurban etleri vesaire.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet, evet ama benim açım ne olacak?
Benim açım var.
Sizin EYT'lilerin var.
Zaten ben tam 5 yıldır çalışıyorum ve 2 yıldır daha ekstradan çalışacağım.
Gününüz tamam ama yaştan dolayı bekletiyorlar.
Yaşım olmuş 52. Ben 2016'da emekli olmam gerekirken benim EYT'li arkadaşlarım hiçbir sadaka istemiyor devletten. Benim arkadaşlarım sadaka...
Özlük hakkını istiyor.
Hepsi bu.
Ve bunların sözü de verildi size.
Hepsi kesinlikle söz ve taahhütler işte yerine gelirse bir anlam kazanıyor.
Vaat de verildi.
Maalesef bütün siyasiler, ben sadece AKP'yi suçlamıyorum bu konuda. Hangisi gelirse gelsin biz sadece hakkımızı istiyoruz.
Aynen. Teşekkür ederiz abi.
Biz sadece hakkımızı istiyoruz.
Görüşlerinizi paylaştığınız için sizinleyiz abi.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam abi. Görüşürüz.